Günün kahramanlarından bir tanesi Oğuz. İkinci gol ki biraz gecikti senin sevincin aslında, biraz beklemek zorunda kaldın. Yarı finaldesiniz. Alanyaspor üçüncü kez üst üste yarı finalde. Nasıl değerlendiriyorsun mücadeleyi?
Öncelikle takım arkadaşlarımın ayaklarına sağlık. Çok iyi bir mücadele ettik. Çok efor sarf ettik. Gol atmam için de yani ayrı bir mutluluk. Yani İnşallah o kupa buraya gelecek.
3 senedir Alanyaspor yarı finalde. Az önce de söyledim aslında, sen gole sevinebilmek için biraz beklemek zorunda kaldın. O anlar nasıl geçti senin için, onu da sormak isterim.
Yani ne olacağını bilmiyordum. Hani tribünden gol dediler. İçeriden bekliyorduk. Sonunda gol oldu. Sevindik.
Bir kez daha tebrik ederim Oğuz, teşekkür ederiz. Röportajlarımıza tebrik edelim. Gerçekten buraya kadar geldi aslında coşkunuzun sesi. Soyunma odasında herhalde. Tahmin ediyorum ki çok güzel bir ortam vardı. Nasıl değerlendiriyorsun mücadeleyi?
Ya bu maça çok odaklanmıştık. Çünkü Avrupa'ya gitme yolunda kısa bir yol olarak görüyoruz. Direkt Avrupa'ya gitmek istiyoruz. Hem ligde hem kupada. İki kulvarda da sonuna kadar gideceğiz. Çok iyi hazırlandık. Bugün çok iyi maç oldu. Son dakikalarda şanssız bir gol aldık, gol yedik. Keşke yemeseydik. Uzatmasaydık maçı. Ama çok iyi performans sergiledi. Hem oynayan hem oynamayan hem tribünde olan arkadaşlarımız. Hepsinin ayağına yüreğine sağlık. Herkese teşekkür ederim. Taraftarlarımıza teşekkür ederim. İnşallah Sivas maçlarını da yenip finalde rakibimizi beklemek istiyoruz.
Furkan, sesler biraz buraya kadar geldi ama nasıl bir ortam vardı soyunma odasında, onu da çok kısa anlatabilirsen seviniriz.
Ya çok coşkulu bir ortam vardı. Çünkü herkes çok istiyordu. Kaleciden oynamayan oyuncuya kadar herkes çok istiyordu. Bir tur üste çıkmayı çok istiyorlardı. Çok hevesliydi herkes. Onun karşılığında bugün yenerek aldık. İnşallah Sivas maçlarında aynı sevinci yaşarız.
Bir kez daha tebrik ederim, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Zorlu bir mücadele oldu, 120 dakika. Netice itibariyle yarı finaldeler bugün. Nasıl değerlendiriyor karşılaşmayı?
I think a very good, strong team performance. If you see, we concede a goal just before the end of the game. To have this passion, this togetherness, us as a team, I think that represents us. We play good football, but also when we need to win the duels, win the fights, you could see that we do that. And I think you can hear my voice, you can hear our translator's voice. We put all the passion inside, and it's from the one that starts till the one that works in the club. Everybody is together, and that's what I'm so proud of this team.
Elbette karşımızda çok zorlu bir rakip vardı ama biz çok güçlü durduk sahada. İçten oynadık. Canımızı resmen sahaya koyduk. Çok iyi oynadığımızı düşünüyorum. Bunun sonucunda galip geldik ama bundaki en önemli etken bizim birlikteliğimiz, savaşçı ruhumuz. Elbette Alanyaspor olarak güzel futbol oynuyoruz ama bunun yanında sahada özellikle son dakikalarda gördüğünüz üzere savaşıyoruz da.
İlk 11 oynayan futbolcular dahil, yedek kulübesi dahil, dışarıda kalan arkadaşlarımız dahil. Gördüğünüz üzere hem benim hem tercüman arkadaşımın sesi gitti. Bunun nedeni içerideki kutlama değil, oyun içerisinde arkadaşlarımıza duygu yerine bilgi aktarma isteğiydi.
Çok teşekkür ederim. Tebrik ederim bir kez daha.